Ters fonksiyonla ilgili ters almak demek şu A ve C'nin yeri değiştirip işaretini de değiştiriyorum demekti. İşte eğer bir fonksiyonumuz birebir örtense, eğer fx'in tanım kümesi birebir örten fonksiyonsa tabii. Bu da fonksiyon, bu da fonksiyon. Kendisi de fonksiyon, tersi fonksiyon. Bunun tanım kümesi, f'in tanım kümesi bu, f'in değer kümesi bu. Ters fonksiyonunsa tanım kümesi bu, değer kümesi bu olacak. Rol değişecekler. Bunu unutmayacağız. İşte fx eşittir ax, ax artı b varsa bu f karşıya ters olarak geçebilecek ters fonksiyonumuzun bir özelliği bu. Ters fonksiyonumuzun bir özelliği bu. Şurayı bir daha görelim. Şurayı bir daha görelim. İşte ax artı b, son olarak bir kuralımız daha var. Ax artı b varsa f'in içerisinde, karşıda da cx artı d varsa, ben buradan fx'i bulmak istiyorsam, bileşke fonksiyonda da göreceğiz biz bunu. Eğer fx'i bulmak istiyorsam şu içerideki ax artı b'nin fonksiyon olarak tersi olan x eksi b bölü a'yı x gördüğüm her yere yazacağım. Bu da bir kural. Bu da bir kural. Biz şimdi bunları örneklemeye çalışalım. Bir daha geri dönüyorum. Burayı birkaç kez okumak, biraz üzerinde durmak gerekiyor kafada yer etmesi için. Bu sorular ezbere olmasın, anlaşılsın diye. Şimdi şuradan buraya tanımlı fx fonksiyonu birebir ve örten bir fonksiyonmuş. Ben hemen bunun tersini alıyorum kardeşim. Bu fonksiyonun tersini nasıl alıyordum? Şuradaki eksi altı ile dört, şuradaki eksi altı ile dört hem yer değiştiriyor hem işaret değiştiriyor. Eksi altı yukarıya artı altı geçti. Eksi altı yukarıya artı altı geçti efendim. Sonra şuradaki artı dört de aşağıya eksi dört geçti. Tamam, bu birinci hareketimiz. Ben burada bütün reel sayıları yazabiliyormuşum f'e. Kaçı yazamıyorum? A'yı. Bu küçük a demek ki paydayı sıfır yapıyor ki yazamıyorum. Bu paydanın sıfır olduğu yer hemen görüyorum ki üç. Demek ki a değerimiz üç. Ha, hemen ters fonksiyon şuradan buraya tanımlıydı. Bu normal fonksiyon buradan buraya tanımlıydı. Ters fonksiyon oradan bu tarafa doğru tanımlıydı. Bütün reel sayıları yazabiliyormuşum. B'yi yazamıyormuşum. Demek ki B paydayı sıfır yaptığı için yazamadığım değer odur. Paydanın sıfır olduğu değer bakıyorum ki ikidir. iki b eşittir dörtten B kaçtır? ikidir. B ikidir. A da üç. Tamam, o zaman iki kere üç artı iki cevabımız sekiz. Burada pratik olarak şöyle bir şey de söyleyebiliriz öğrenci arkadaşlara. Normal bir fx fonksiyonu bize verildiği zaman, normal bir fx fonksiyonu bize verildiği zaman, şuradaki x'lerin katsayılarını oranlasam, dördü ikiye bölsem kaç çıkar? iki. İşte o şuradaki b'dir. Değer kümesindeki atılan elemandır. Bir daha söylüyorum. Fx'in x'lerinin katsayılarını oranlarsam o iki, dört bölü ikiden iki çıkıyor. Gerçekten burada b'yi iki buldum. O da karşıdaki değer kümesinin ikisi oluyor, yani b'si oluyor.
Evet, şimdi bir fonksiyon eğer ikinci derecedense ben bunun tersini nasıl bulacağım? Tersini bul dediği zaman ne yapacağız? Ben buraya örnekleyeyim. Örnek almamışız. Kendimiz yazalım. X büyüktür sıfır için. X büyüktür sıfır için fx eşittir x karenin tersini bulalım. İse f üzeri eksi bir x'i bulalım. Ters bulurken x'i yalnız bırakıyordum. Y eşittir x kare alıyorum. X'i yalnız bırakmak demek bunun da kökünü alıyorum. Bunun da kökünü alıyorum. Şu kök duruyor. Şurayı mutlak değerce çıkaracağım. Pozitif bir sayı mutlak değer dışına aynen çıkar. Burası artıdır. Kök y eşittir x. İşte x'i yalnız bıraktığımı bıraktım. X'i yalnız bıraktıysam bu x'in yalnız kaldığı yerin ismi f'in tersi olur. Şurada da x'e değişimi yapıyordum. Kök x olur. Şimdi en basitinden bir tane ikinci dereceden fonksiyonun tersini aldım. Biraz olayı zorlaştırayım. Bir tane daha soru sorayım. Fx eşittir x kare artı iki x artı dört olsun. X büyüktür eksi iki için fonksiyonun tersini arıyorum. Ben hemen buradan x'i yalnız bırakmam lazım. Tam kare haline getirmem lazım. Tam kare haline getiriyorum. Başka türlü olmaz. İşte hemen ben burayı, şurayı da düzeltiyorum kardeşim. Tanım kümesini ben şöyle değil de tanım kümesini x büyüktür, x büyüktür eksi bir için veriyorum. Tamam, devam ediyorum. Şimdi bu dördün biri burada, üçü burada. Hemen y eşittir x artı birin karesi artı üç. X'i yalnız bırakmanın yolu budur. Başka türlü olmaz. Tam kare yaptım. Bunun kökünü alıyorum. Efendim, bunun da kökünü alıyorum. X artı birin karesi. Kök almak demek mutlak değerce çıkmak demek. Çift olduğu için. Mutlak değerin derecesi. Şey, kökün derecesi. X'ler eksi birden büyük değerler versem, eksi birden büyük değerler buraları artı yaparlar. Aynen çıkar. Yani bizim y eksi üçümüz kök içinde x artı bir. Ben şimdi olayı buraya bir toparlayayım. Şuradan bitiriyorum. Şurası y eksi üç. Bir de karşıdan eksi bir gelir x. İşte şu fonksiyona fonksiyonun tersi denir. Fonksiyonun tersi denir. Şunu da x cinsinden yazacağım. Şurası eksi üç. Yani eksi bir artı kök içinde x eksi üç. Kök içinde x eksi üç. Orayı biraz daha yakışıklı düzgün yazsam daha güzel olacak sanki. F'in tersi eksi bir artı kök içinde x eksi üç. İşte fonksiyonumuzun tersi bu. Şimdi burada iki tane çala kalem örnek yaptık ama tam kare haline getirmeden bahsettik. İşte bir örnek. Şimdi ben birden büyük şu sonsuz aralıktan şuraya tanımlayacağım. Tersini bulacağım. Bunu tam kare yapmam lazım kardeşim. Başka türlü ters bulamam. Eğer ikinci derece, üçüncü derece, dördüncü derece vesaire büyük dereceli fonksiyonlar varsa o derece kaçsa o kadar bir tam kare, tam küp, tam dördüncü kuvvet gibi yapmam lazım. Şimdi ben bunu alıyorum. Şurada eksi iki x artı dördü tam kare yapan artı biri burada tutuyorum. Az önce çözdüğüm örneğe benzer. üçü orada tutuyorum. Yani burası x eksi birin karesi artı üç. üçü buraya atıyorum.
Şurası x eksi birin karesi. Şunun kökünü alıyorum. Şunun da kökünü alıyorum kardeşim. Aldım. Şuradan devam ediyorum. Şu duruyor. Y eksi üç. Dur bakalım dedik ona. Şuradan da şunun derecesi ahan da iki. Burası da iki olduğundan bu mutlak değerle çıkardı dışarıya. Nasıl olacak? Birden büyük değerler al diyor bana x için. Karşımda da fx'leri bulacağım ben. Birden büyük değerler. Birden büyük iki, üç, dört vesaire buraya hep artı yapar. Artı çıkar o. <clears throat> Bitmedi işimiz. Bunlar hikaye olsun diye verilmedi yani. Tanım ve değer kümesi işe yarıyor. Dikkat edeceğiz. X eksi bir. Biri de buraya atıyorum. İşte bize ters fonksiyon. Az önceki örneğe benzer. Şunun ismi fonksiyonun tersi olacak. Bunun ismi. X, Y değişimi yapacağımızı söylemiştik. Burada bir artı aha da x eksi üç. İşte nihayet e, çözdük. bin dokuz yüz doksan sekiz yanlış hatırlamıyorsam Ö Y S sınavında Ö S Y M böyle bir soru, benzer bir soru sordu. Bir tane daha çözüyoruz biz küplü. Buradan ters alıp tersin x artı birin nereye gittiğini, görüntüsünü bulacağız. Ben hemen y eşittir x küp eksi iki dedim. Eksi ikiyi buraya attım. Y artı iki, x küp. Her taraftan küp kök aldım. Küp kök aldım. Şunun da küp kökünü aldım. Küp kökte artı eksi mutlak değer diye bir şey yok. Bunlar gider. X aynen çıkar. Çıktı. Çık dışarı dedik, çıktı. Şu kaldı. Küp kök y artı iki. İşte buraya ben geldim ya, bir duruyorum kardeşim. Bunun ismi şimdi fonksiyonun tersi oluyor. X'i yalnız bıraktım ya. Bunun ismi fonksiyonun tersi oluyor. Şurası da x y değişiminden x artı iki oluyor. İşte bizim fonksiyonumuz buymuş. Olayımız bitmedi. Ne yapacağım? X yerine ne yazacakmışım ben? X artı bir. Hemen alıyorum. X yerine x artı bir yazıyorum. F'in tersi. Buraya x artı bir yazıyorum. İçine de x artı bir yazıyorum x gördüğüm yere. Şurada küp kök var. X artı bir artı iki. Yani bu küp kök x artı üç olmuş oluyor. Bu şekilde olacak. Şimdi tersle ilgili sorular çözeceğiz daha. Tabii bu kadar yeterli değil ama belli bir <clears throat> temeli oluşturduk. Güzel soru tipleri de göstermeye çalıştık. Şimdi geldik başka bir alt başlığa. Eğer bize fx fonksiyonu verilirse, içeride x'i değil de ax artı b'li bir fonksiyon cinsinden yazmamı isteniyorsa ne yapacağım? X'i çekeceğim, fx cinsinden yazacağım. Ax artı b fonksiyonu da x yerine yazacağız. Bu uzun hikayeyi ben yapmayacağım aslında. Çoğu zaman bu uzun hikayeyi yapmayacağız. Hemen örneklerle göstereyim. Ne yapacaksın hoca? Şunu yapacağız. Eğer bize fx verilmiş, fx eksi ikinin fx cinsinden değeri soruluyorsa, benim öğrenci arkadaşlara tavsiyem, fx'i aynen buraya yaz kardeşim. Yazdım. Fx ne yapıyormuş? Aldığı bir elemanı bir fazlasına götürüyormuş. onu alsa on bire, yüzü yüz bire, yediyi sekize, her x'i bir fazlasına götürüyormuş. O zaman x eksi ikiyi de bir fazlasına götürür. X eksi ikiyi de bir fazlasına götürdüm. İşte şöyle oldu şimdi.
Şimdi ben şu iki fonksiyonu birbirine bağlayacağım. Çünkü birini diğeri cinsinden yazacağım. Şuradaki x'leri yok etmeye çalışacağım. Ben diyorum ki kardeşim taraf tarafa çıkarsam, yukarıdaki fx'ten aşağıdaki fx eksi ikiyi çıkarsam, yukarıdaki x artı birden çıkarsam x eksi biri, x'ler gider, x'ler gider, iki kalır. Ha işte olayımız bitti. Fx eksi fx eksi iki eşittir iki kaldı. Ben kimi çekecektim? Fx eksi iki. Şuradaki fx eksi ikiyi karşıya, ikiyi de bu tarafa atsam, işte fx cinsinden değeri bunun buymuş. Fx eksi ikiymiş. Fx eksi ikinin fx cinsinden değeri. Cevap şuymuş. Kuralda ne diyordu? Kuralda şunu diyordu. Ben buradan x'i yalnız bıraksam x eşittir fx eksi bir değil mi? Şuradan x'i yalnız bıraksam artı bir buraya eksi geçse x eşittir fx eksi bir. Şuradaki x gördüğüm yere yazarım onu. Gene aynı şeyi düzenleyip bulurum. Onu öğrenci arkadaşlara bırakalım. Bir tane daha çözelim. Gene aynı mantıkla çözeceğiz. Fx türünden yazacağım ben bunu. Ben fx'i buraya alayım bir. Gel bakalım buraya dedim. Bu burada bir dursun. üç üzeri üç x eksi iki. Hemen altına f iki x yazıyorum. Hemen altına yazdım. X yerine kaç yazıyormuşum? X gördüğüm yerlere iki x yazıyorum. Burada x gördüğüm yere iki x yazıyorum. Orayı düzelteyim kardeşim. Orası üçtü. Düzeltelim bakalım. Şurası üçtü. Şurası da üçtü. Şurası iki x yazdım bu. Ben şimdi devam ediyorum. Daha bir işlem falan yapmıyorum. Şurası üç. Garip oldu biraz üç ama. Şurası fx. üç üzeri üç x eksi iki. f iki x'i de buldum ben. Bitiriyorum şimdi olayı. üç kere iki altı x eksi iki. Ben şimdi bu eşitlerin sağ tarafındaki x'leri yok etmeye ve şu fx'i f iki x'e bağlamaya çalışıyorum. Yok etmenin yolu şudur. Şurada üç x varsa ben gene devam ediyorum. Bunun karesini alsam f kare yapar. Şunun da karesini alsam tepeyi iki ile çarpmak demekti hepsini. Çarptım işte. Şuna yine dokunmuyorum. İşte şimdi ben taraf tarafa bölüyorum. Olay bitiyor. Bunları taraf tarafa bölsem, taraf tarafa bölsem, o bölme işlemini de şuraya yapsam, f kareyi f iki x'e bölsem, yukarıdaki altı x eksi dört, aşağıdaki altı x eksi iki, yukarıdakiler aşağıya eksi inerdi. bir bölü üç üzeri altı x eksi iki eksi altı x artı dört iner. Şuradaki altı x'ler gider. Dolayısıyla burası f kare bölü f iki x eşittir. Şurası da üç üzeri eksi iki iki, yani dörtten üç üzeri iki kalacak. dokuz yani bu. İçler dışlar çarpımı yapsam dokuz tane f kare eşittir f iki x oluyor.
dokuz tane f kare. dokuz tane f kare cevap A oluyor. Başka yollar da var. Birinci yolu kuralı söylemiştik. Buradan üç üzeri üç x'i çekip yerine yazıp da yapabiliriz. Değer vererek yapan da olabilir. Ne bileyim f biri buluruz. F iki cinsinden cevap şıklarında da deneyebiliriz. Ters fonksiyonla ilgili ters almak demek şu A ve C'nin yeri değiştirip işaretini de değiştiriyorum demekti. İşte eğer bir fonksiyonumuz birebir örtense, eğer fx'in tanım kümesi birebir örten fonksiyonsa tabii. Bu da fonksiyon, bu da fonksiyon. Kendisi de fonksiyon, tersi fonksiyon. Bunun tanım kümesi, f'in tanım kümesi bu, f'in değer kümesi bu. Ters fonksiyonunsa tanım kümesi bu, değer kümesi bu olacak. Rol değişecekler. Bunu unutmayacağız. İşte fx eşittir ax, ax artı b varsa bu f karşıya ters olarak geçebilecek ters fonksiyonumuzun bir özelliği bu. Ters fonksiyonumuzun bir özelliği bu. Şurayı bir daha görelim. Şurayı bir daha görelim. İşte ax artı b son olarak bir kuralımız daha var. Ax artı b varsa f'in içerisinde, karşıda da cx artı d varsa ben buradan fx'i bulmak istiyorsam, bileşke fonksiyonda da göreceğiz biz bunu. Eğer fx'i bulmak istiyorsam şu içerideki ax artı b'nin fonksiyon olarak tersi olan x eksi b bölü a'yı x gördüğüm her yere yazacağım. Bu da bir kural. Bu da bir kural. Biz şimdi bunları örneklemeye çalışacağım. Bir daha geri dönüyorum. Burayı birkaç kez okumak, biraz üzerinde durmak gerekiyor kafada yer etmesi için. Bu sorular ezbere olmasın, anlaşılsın diye. Şimdi şuradan buraya tanımlı fx fonksiyonu birebir ve örten bir fonksiyonmuş. Ben hemen bunun tersini alıyorum kardeşim. Bu fonksiyonun tersini nasıl alıyordum? Şuradaki eksi altı ile dört, şuradaki eksi altı ile dört hem yer değiştiriyor hem işaret değiştiriyor. Eksi altı yukarıya artı altı geçti. Eksi altı yukarıya artı altı geçti efendim. Sonra şuradaki artı dört de aşağıya eksi dört geçti. Tamam, bu birinci hareketimiz. Ben burada bütün reel sayıları yazabiliyormuşum f'e. Kaçı yazamıyorum? A'yı. Bu küçük a demek ki paydayı sıfır yapıyor ki yazamıyorum. Bu paydanın sıfır olduğu yer hemen görüyorum ki üç. Demek ki a değerimiz üç. Ha, hemen ters fonksiyon şuradan buraya tanımlıydı. Bu normal fonksiyon buradan buraya tanımlıydı. Ters fonksiyon oradan bu tarafa doğru tanımlıydı. Bütün reel sayıları yazabiliyormuşum. B'yi yazamıyormuşum. Demek ki B paydayı sıfır yaptığı için yazamadığım değer odur. Paydanın sıfır olduğu değer bakıyorum ki ikidir. iki B eşittir dörtten B kaçtır? ikidir. B ikidir. A da üç. Tamam, o zaman iki kere üç artı iki cevabımız sekiz. Burada pratik olarak şöyle bir şey de söyleyebiliriz öğrenci arkadaşlara. Normal bir fx fonksiyonu bize verildiği zaman, normal bir fx fonksiyonu bize verildiği zaman, şuradaki x'lerin katsayılarını oranlasam, dördü ikiye bölsem kaç çıkar? iki. İşte o şuradaki b'dir. Değer kümesindeki atılan elemandır. Bir daha söylüyorum. Fx'in x'lerinin katsayılarını oranlarsam o iki, dört bölü ikiden iki çıkıyor. Gerçekten burada b'yi iki buldum. O da karşıdaki değer kümesinin ikisi oluyor, yani b'si oluyor.
Evet, şimdi bir fonksiyon eğer ikinci derecedense ben bunun tersini nasıl bulacağım? Tersini bul dediği zaman ne yapacağız? Ben buraya örnekleyeyim. Örnek almamışız. Kendimiz yazalım. X büyüktür sıfır için. X büyüktür sıfır için fx eşittir x karenin tersini bulalım. İse f üzeri eksi bir x'i bulalım. Ters bulurken x'i yalnız bırakıyordum. Y eşittir x kare alıyorum. X'i yalnız bırakmak demek bunun da kökünü alıyorum. Bunun da kökünü alıyorum. Şu kök duruyor. Şurayı mutlak değerce çıkaracağım. Pozitif bir sayı mutlak değer dışına aynen çıkar. Burası artıdır. Kök y eşittir x. İşte x'i yalnız bıraktığımı bıraktım. X'i yalnız bıraktıysam bu x'in yalnız kaldığı yerin ismi f'in tersi olur. Şurada da x'ye değişimi yapıyordum. Kök x olur. Şimdi en basitinden bir tane ikinci dereceden fonksiyonun tersini aldım. Biraz olayı zorlaştırayım. Bir tane daha soru sorayım. Fx eşittir x kare artı iki x artı dört olsun. X büyüktür eksi iki için fonksiyonun tersini arıyorum. Ben hemen buradan x'i yalnız bırakmam lazım. Tam kare haline getirmem lazım. Tam kare haline getiriyorum. Başka türlü olmaz. İşte hemen ben burayı, şurayı da düzeltiyorum kardeşim. Tanım kümesini ben şöyle değil de tanım kümesini x büyüktür, x büyüktür eksi bir için veriyorum. Tamam, devam ediyorum. Şimdi bu dördün biri burada, üçü burada. Hemen y eşittir x artı birin karesi artı üç. X'i yalnız bırakmanın yolu budur. Başka türlü olmaz. Tam kare yaptım. Bunun kökünü alıyorum. Efendim, bunun da kökünü alıyorum. X artı birin karesi. Kök almak demek mutlak değerce çıkmak demek. Çift olduğu için. Mutlak değerin derecesi. Şey, kökün derecesi. X'ler eksi birden büyük değerler versem eksi birden büyük değerler buraları artı yaparlar. Aynen çıkar. Yani bizim y eksi üçümüz kök içinde x artı bir. Ben şimdi olayı buraya bir toparlayayım. Şuradan bitiriyorum. Şurası y eksi üç. Bir de karşıdan eksi bir gelir x. İşte şu fonksiyona fonksiyonun tersi denir. Fonksiyonun tersi denir. Şunu da x cinsten yazacağım. Şurası eksi üç. Yani eksi bir artı kök içinde x eksi üç. Kök içinde x eksi üç. Orayı biraz daha yakışıklı düzgün yazsam daha güzel olacak sanki. F'in tersi eksi bir artı kök içinde x eksi üç. İşte fonksiyonumuzun tersi bu. Şimdi burada iki tane çala kalem örnek yaptık ama tam kare haline getirmeden bahsettik. İşte bir örnek. Şimdi ben birden büyük şu sonsuz aralıktan şuraya tanımlayacağım. Tersini bulacağım. Bunu tam kare yapmam lazım kardeşim. Başka türlü ters bulamam. Eğer ikinci derece, üçüncü derece, dördüncü derece vesaire büyük dereceli fonksiyonlar varsa o derece kaçsa o kadar bir tam kare, tam küp, tam dördüncü kuvvet gibi yapmam lazım. Şimdi ben bunu alıyorum. Şurada eksi iki x artı dördü tam kare yapan artı biri burada tutuyorum. Az önce çözdüğüm örneğe benzer. üçü orada tutuyorum. Yani burası x eksi birin karesi artı üç. üçü buraya atıyorum.
Şurası x eksi birin karesi. Şunun kökünü alıyorum. Şunun da kökünü alıyorum kardeşim. Aldım. Şuradan devam ediyorum. Şu duruyor. Y eksi üç. Dur bakalım dedik ona. Şuradan da şunun derecesi ahan da iki. Burası da iki olduğundan bu mutlak değerle çıkardı dışarıya. Nasıl olacak? Birden büyük değerler al diyor bana x için. Karşımda da fx'leri bulacağım ben. Birden büyük değerler. Birden büyük iki, üç, dört vesaire buraya hep artı yapar. Artı çıkar o. <clears throat> Bitmedi işimiz. Bunlar hikaye olsun diye verilmedi yani. Tanım ve değer kümesi işe yarıyor. Dikkat edeceğiz. X eksi bir. Biri de buraya atıyorum. İşte bize ters fonksiyon. Az önceki örneğe benzer. Şunun ismi fonksiyonun tersi olacak. Bunun ismi. X, Y değişimi yapacağımızı söylemiştik. Burada bir artı aha da x eksi üç. İşte nihayet e, çözdük. bin dokuz yüz doksan sekiz yanlış hatırlamıyorsam Ö Y S sınavında Ö S Y M böyle bir soru, benzer bir soru sordu. Bir tane daha çözüyoruz biz küplü. Buradan ters alıp tersin x artı birin nereye gittiğini, görüntüsünü bulacağız. Ben hemen y eşittir x küp eksi iki dedim. Eksi ikiyi buraya attım. Y artı iki, x küp. Her taraftan küp kök aldım. Küp kök aldım. Şunun da küp kökünü aldım. Küp kökte artı eksi mutlak değer diye bir şey yok. Bunlar gider. X aynen çıkar. Çıktı. Çık dışarı dedik, çıktı. Şu kaldı. Küp kök y artı iki. İşte buraya ben geldim ya, bir duruyorum kardeşim. Bunun ismi şimdi fonksiyonun tersi oluyor. X'i yalnız bıraktım ya. Bunun ismi fonksiyonun tersi oluyor. Şurası da x'ye değişiminden x artı iki oluyor. İşte bizim fonksiyonumuz buymuş. Olayımız bitmedi. Ne yapacağım? X yerine ne yazacakmışım ben? X artı bir. Hemen alıyorum. X yerine x artı bir yazıyorum. F'in tersi. Buraya x artı bir yazıyorum. İçine de x artı bir yazıyorum x gördüğüm yere. Şurada küp kök var. X artı bir artı iki. Yani bu küp kök x artı üç olmuş oluyor. Bu şekilde olacak. Şimdi tersle ilgili sorular çözeceğiz daha. Tabii bu kadar yeterli değil ama belli bir <clears throat> temeli oluşturduk. Güzel soru tipleri de göstermeye çalıştık. Şimdi geldik başka bir alt başlığa.